Bu çok büyük bir tehlike ya. Men tehâvene anis salâti akaballahu bi hamsete aşara ukûbeten sittetü minâ fid dünya ve selâsetun indel mevt ve selâsetun fil kabri ve selâsetun inde huruci minel kabr. Kim namazı kasten, özürsüz, mazeretsiz yere terk ederse ve tevbe etmeden, kaza etmeden ölürse Allah-u Teala ona on beş e, ukubetle, azab ile ceza verecek. on beş. Bunun altısını dünyada verecek. Üçünü ölürken ona musallat edecek. Üçünü kabirde gönderecek. Üçünü de kabirden çıkarken ona e, efendim azap olsun, ceza olsun diye tattıracak yani. Bak on beş tane. Femmelleti tusibu fid dünya. Namaz kılmayanlara dünyada isabet edecek altı tane bela, azap, ukubet, ikab ne derseniz deyin. Fel ula ennallahu Teala yenzi'ul berekete min umri. Birinci bela. Allah ömründen bereketi siler atar. Çünkü sabah namazına kalkmayan akşam bilmez, yatsıyı bilmez, öğlen iki. Vaktinin bereketi yok, ömrünün bereketi yok. Durduğu noktalar yok. Nihai hedefler yok. Şurada şu namaz var, ben bu namazı vakti çıkmadan kılmam lazım, vaktin içinde falan. Ya insanın ömrüne, vaktine, zamanına ne geliyor? Bir bereket geliyor, bir çeki düzene kendini tutuyor. Rastgele yaşayamaz çünkü o namazda abdestsiz kılamaz. Bu sefer abdest alması lazım. Ona göre nerede abdest alabilirim? Abdest alamayacağı, abdest suyu bulamayacağı yerler mesela ona göre erken döner, bilmem ne. Bütün hayatı namaza bağlı. Ömrü namaza bağlı hayatı. Günde beş vakit bu ya. Ömrü namaza bağlı olduğu için bütün e, önceliği namaz. Onun için efendim bir namaz kaçacağı noktada ne yapıyor? O namazı kılıyor, ondan sonra o işe gidiyor. Veyahut ona göre hesabını yapıyor. Dönersem yetiştirebilirim bu namazı. Ve böylece ömrü nizam ve intizama giriyor. Vakitleri, saatleri muayyen oluyor. Öbürü dümdüz gidiyor.